Vallahi biz daha önce belediyeye gidip Birol Samad arkadaşımla beraber belediyeyle görüştüğümüzde sekiz bin lira parayla mutabık olduk. Dedik sekiz bin lira verilecek. Yalnızca biz burada başkanı insanlara hani böyle başkanı böyle ön plana çıkarmak için en büyük başkan bizim başkan on bin lira diye bir şey yaptık. Ama halbuki seksen, şey, sekiz bin lira çocuklar çıkacaklardı. Ama başkan, kaymakam beyimiz sağ olsun bir anda böyle kalkıp gidince çocuklara tepkilerini gösterdi. Gerçi orada konu, e, şey, komutan saatine bakarak hadi kalkalım deyip de onlardan peşten kalkması vallahi biz belediye başkanına yakışır olmadı bence.
Halkın da büyük tepkisini çekti bir de.
Yani yuhladılar yani kendilerini. Yani belediye zaten başarısız, bir de bu başarısızlığıyla on numara şey yaptı belediye başkanı. Biz dönüp gelir diye bekledik ama dönmeyince artık biz mecburen peşlerinden gidip ağzımıza geleni söylemek durumunda kaldık. Bir zaman şöyle bir olay olmuştu burada. Ee, Osman Ekşi vardı burada. Kaymakamdı kendisi burada. Aynı bu şekilde kalkıp gittiğinde Sayın Halil Posbıyık masadan oturdu, yani kalkma bile kalkmadı. on bin lira para veriyorum diye bayramı devam ettirdi. Bunlar bunu yapamadılar. Valla ben kendisini kınıyorum. Bir daha da zaten ne selamı lazım ne sabahı lazım. Bozhane'de gelmesin artık. Geldiği zaman da yuhlanır.
Bozhane gençliği olarak yarışmayı devam ettirdiniz. Halkın aynı şekilde.
Kendimiz yaptık. Evet, bizim parayla işimiz yok. Biz insanları eğlendirmek de amaç. Biz başkanı orada işte bir ateşlendirmek istedik ama o da herhalde bizi yanlış anladı. Pazarlık yok dedi. Biz kimse için, Türk bayrağı için pazarlık yapmayız. Aslan gibi çıktık. Çocuklar aldılar. Bayrağı yerine teslim ettiler. Olay bu yani. İnsanlar da bizi alkışladılar. Herkes teşekkür etti. Bu kadar yani.